Taraflı
Cezaevine gelmiş olsam da yok.
Başkanım, bir cümle.
Buyurun, bir dakika verin.
Bir dakikaya gerek yok. Son sözüm şu. Bir partili cumhurbaşkanı, cumhurbaşkanı görevleri için meclise geldiğinde değil, bir siyasi partinin genel başkanı olarak grup toplantısına, konuşmaya, siyaset yapmaya, polemik yapmaya geldiğinde de ona eşlik eden bir meclis başkanının nisaptaki yükünü paylaşalım, o tarafsızdır demeniz akla, vicdana, geleneğe, geçmişteki uygulamalara uygun değildir. İlk düğmeyi yanlış iliklediniz. Meclis başkanının tarafsızlıkla ilgili taahhütlerini ilk günden sakatladınız. Kusur AK Parti'nin ama sessizlik ve bunu kabullenmeyle meclis başkanınındır. O yanlışın devamı önce İyi Parti'yi mağdur etti. Şimdi Saadet Partisi'ni. Biz bu haksızlığa kabul demiyoruz, oy vermiyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sayın Özel. Birçok arkadaş cezaevinde görüşümüze geldi. Cezaevleri de memlekettindir, memlekettendir öyle diyelim. Bu ülkede başında, konuşmanın başında onu söyledim. Birleşime 5 dakika ara verin. Oy. Tam firesiz bitirecektik, olmadı. Adalet ve Kalkınma Partisi grubunun iç tüzüğün 19. maddesine göre verilmiş önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmiştir. Birleşime 5 dakika ara veriyorum.